Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, geçenki videoda liderlik savaşı yapıyorlar dediğimde daha yeni başlamışlardı kavgalara. Ee, şimdiden bir tanesi elendi bile. Hayvan artık zorla yürüyor. Bu seneki erkekler bayağı baskın çıktı. Ee, iki gündür, üç gündür ayrı kapatıyorum. Zaten dışarıda da yanlarına yanaştırmıyorlar. E, yattığı zaman çok zor kalkıyor. E, belinde de demek ki biraz incinme var. Döve döve bunu bu hale getirmişler. E, havada bugün e, rüzgarlıydı. Sabahtan beri hani video çekeyim dedim. Bir türlü kısmet olmadı. Daha yeni böyle biraz sakinledi. E, kümeslerin kapısını falan hep kapalı tuttum. Ki ya şeyden, aşırı rüzgardan dolayı içeri dolup da kümeslerin çatısını uçurmasın diye. Ee, tavukların çoğu da içeri girdi. Kalanlar sonraki gelenler zaten. Ee, şunların cinsini merak ediyordum. Siyah olan, gri olan horoz da şu yanındaki ferik Silver, Silver Ligorin'miş arkadaşlar. Onlar da internetten baktım. Onların da gene iki ferik ya da üç ferik, iki horozu var. Onlardan da gene bir takım inşallah ölmez büyürseler bir takım daha ligorin çıktı. Bayağı ligorinlerin rengi var arkadaşlar. Eksik olan sadece uf ligorin, böyle turuncu renkte, en sevdiğim de oydu. Onlardan gelmemiş. Kazlarda kalanlar bunlar arkadaşlar. Şu an geçen seneki o büyük erkeğe döven yok. E, yavrular birbiri arasında kavga ediyor. E, şu zaten elendi. Büyük ihtimalle haftaya onu göremeyeceğiz. Hani iyileşecek gibi durmuyor. İyileşse de zaten damızlık olarak onu düşünmüyordum. E, şu alaca e, ferik olan dişi, o da geçen çiftleşiyordu. Yumurtlayan hangisi onu hala bulamadım. Büyük ihtimalle gene siyah yumurtaya başladı ya da büyük anaç beyaz yumurtaya başlamıştır. Bunlardan da gene elenecekler var ama tam kalacaklara karar vermedim. Bugün elektrikler de yok arkadaşlar. Telefonu da şarj edemedim. Şarjım biterse vedalaşmadan haberiniz olsun.
E, Bella da doğuruyor arkadaşlar. Kaçak göçek hamile kaldı. Bizden gizli. Şöyle gösterebildiğim kadarını göstereyim. Ee, sabah başladı. Sabah derken on on bir gibi doğurmaya başladı. Hala da doğum devam ediyor. Ee, altı tane yavru vardı en son baktığımda. Biraz önce gene bir tane daha doğurmuş. Toplam yedi tane yavru var. Yavruların çoğu dişi arkadaşlar. Bilmiyorum artık babaları kim. Şöyle kümesin içinde göstereyim arkadaşlar. Elektrik elektrik yok. Tavuklar tünemeye başladı. İçeride zaten hayvanlar tüy zamanı olduğu için bayağı tüy birikti. Çok karanlık gözükmüyor. <coughs> Şöyle yemliklerine de biraz yem doldurak. Sabaha kadar yesinler. Daha net çekeyim dedim ama hem telefonumun şarjı az hem de elektrik olmadığı için karanlıkta pek net bir şey belli olmuyor. Valla bunlar da güzel, renklerini ben hoşuma gidiyor. Köy tavuğuna da benzeyenler var. Biraz daha tüyleri düzeldikten sonra inşallah daha da hoş gözükecekler. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Bir de şey söyleyeyim. Ee, sıcak memlekette olan arkadaşların gazları yumurtaya başlamıştır. Bana yuva yapayım mı diye soranlar var. Folluk yapayım mı diye soranlar var. Ya da cinsiyetlerini soranlar var. Cinsiyetle ilgili hani şu an yeni video çekemedim. Daha önceki videolarda var gazların cinsiyet belirlemesiyle alakalı. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Hani yardım edecek, bana video çekecek e, kimse olmadığı için tek başıma da hem cinsiyet nasıl belli olur diye çekemiyorum. O yüzden eski videolardan izleyebilirsiniz. E, folluklarında eğer sıcak yerlerde yaşıyorsanız yapın. Hayvanlar yerine alışsın, yumurtlasın. Zaten sıcak yerlerde ocak gibi yavru çıkarmaya başlıyorlar. Hani ben burada uygun olmadığı için mevsim kuluçkaya yatırmayı düşünmüyorum zaten. Hiç de yatırmadım e, böyle soğuk zamanlarda. Gaz yavruları soğuğa dayanmıyor. Sıcak bir yerde bakma imkanınız yoksa bu zamanda da pek yatırmanızı tavsiye etmem. Şehirden şehire göre de yumurtlama zamanları değişiyor. Genelde bu sene çıkan yavrular seneye bahara doğru ilk yumurtalarını yapıyorlar. beş altı aylık, altı aylık diyeyim ben, garanti olsun. O zaman da çiftleşmeye, cinsel olgunluğa başlıyorlar. Ortalık yine karıştı arkadaşlar. Rüzgar çıkmaya başladı.
Bugünlük bu kadar inşallah. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.